Ey hay hak! Perde kurduk, ışık yaktık, oyunumuz gölge hayal. Gerçeğin aynasıdır bu perde, sanılmaya martaval. Bu perde başka perde, gölge oyun perdesi. Karagöz'ü sevenlere işte Karagöz perdesi. Aman efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bendeniz Hacivat yani Hacı Cavcav. Çok uzaklardan sizler için geldik. Bol bol muhabbet etmeye, sizleri gülüp eğlendirmeye. Albaraka'nın sunduğu bu güzel eğlence her akşam sizlerle birlikte olacak. Ben ve benim arkadaşım Karagöz sizlerin evinize konuk olacak. Hem Ramazan'ın keyfini bol bol çıkarttıktan sonra biraz da ders edinip güzel güzel düşüneceğiz. Aman efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, ne iyi ettiniz de geldiniz. Bendeniz Hacivat yani Hacı Cavcav. Buraya geldik şimdi Karagöz'le birlikte birazcık muhabbet etmeye. Çocuklar, Karagöz'e iş kurması konusunda yardımcı olmak istiyorum. Biraz girişimcilik, birazcık iş kurma, biraz onu büyütme konusunda yardımcı olalım. İleride sizler de iş sahibi olduğunuzda onu nasıl bir şekilde büyüteceğinizi öğrenmiş olursunuz. Aman efendim, Karagöz'ü buraya çağıralım da gelsin. Karagöz!
Hı, ne var yahu?
Karagöz gel gel.
Çocuğu uyutuyorum. Bağırma bağırma. Ayağımda sallaya sallaya benim de uykum geldi. Dur uyusun geliyorum.
Karagöz'üm gel, sana haberim var.
Allah Allah, tamam geliyorum. Hop geldi.
Karagöz'üm, yahu sana geçen gün bahsetmiştim ya. Sana bir iş buldum, iş kuracaksın diye.
Evet, turşu kuracağım, ondan sonra güzelce kuru fasulyenin yanında yeriz.
Yahu turşu kurmayacaksın, iş kuracaksın, iş.
Ya ne bağırıyorsun? Ah tamam be Hacivat, anladım, iş bulmuşsun. Çok merak ettim, ne işi buldun?
Yahu artık emlakçı olacaksın.
Ne?
Emlakçı, emlakçı.
Ha anladım, laklakçı olacağım. Oturacağım sabahtan akşama kadar laklak mı yapacağım?
Yahu emlakçı, emlakçı, ev satacaksın.
Aa.
Yahu ev satacaksın artık, sana iş buldum.
Ana, ben bizim evi satmam ya.
Yahu sizin evi niye satasın?
Ana sen de satılıksa tabii satarım.
Yahu bizim evi de satmayacaksın.
Kimin evini satacağım be?
Yahu emlakçı dediğin nedir?
Ne bileyim ben nedir?
Elinde bir sürü ev olur. Gelen insanlara evleri gösterir.
Evet.
Onlara evlerden bahseder. Onu sattıktan sonra komisyon alır.
He anladım, koalisyon.
Ya ne koalisyonu be adam, komisyon komisyon.
He anladım. Tamam, çok büyük misyon var.
Ya ne misyonu?
Koalisyon da değil, misyon da değil, komisyon yani para alacaksın. Her sattığın, her kiraladığın evden para alıyorsun.
Aa, çok güzelmiş be.
Ya buraya müşteriler gelecek, onlarla konuşacaksın, ev arıyorlar, onlara evlerden bahsedeceksin. Bak şimdi ben müşteriyi yolluyorum, bakalım bir gelsin nasıl konuşacaksın merak ediyorum. Uzaktan dinliyor olacağım.
Tamam hadi bakalım.
Haydi ben gittim.
Hadi sen git.
Haydi bakalım.
İlk defa ev kiralayacağım. Dur bakayım. Çok heyecanlıyım. Emlakçı oldum, emlakçı.
Selamun aleyküm hacı kardeş.
Aleyküm selam bacı kardeş.
Nasılsın, iyi misin bakalım? Ha söyle bana.
İyiyim canımın içi. Sen nasılsın?
Ben kiralık ve satılık ev varmış, onun için geldim.
Burada satılık ev yok.
E var dediler.
Burada kiralık ev var.
Sen beni tanıyor musun?
Yok tanımıyorum. Sen beni tanımıyor musun?
Bana yedi düvel kahramanı Murat derler, Murat.
Bana da düdüklü tencere hayranı Karagöz derler, Karagöz.
Aman komik adamsın da kiralık ev varmış soracaktım.
Var var yahu. Tamam tamam. Ee, şimdi şöyle. Ee, üç artı bir dört eder. iki artı bir üç eder. Toplayalım yedi eder. yedi tane daire var.
Bana bir tane yeter.
Yok bizde üç artı bir, iki artı bir toplam yedi tane daire var.
Yahu ben bir tane tutacağım.
Olmaz.
Ya bir tane istiyorum be adam.
Olmaz, yedi tanesini alacaksan alacaksın.
Bana bak, sinirlendirme beni ha. Kalkanı görüyor musun?
He görüyorum. Kalkan balığı mı?
Yahu ne kalkanı? Elimde kılıç var, beni sinirlendirme be adam.
Ne yapacaksın be? Allah Allah.
Neyse ben şiddete karşıyım.
Aferin sana. Ben de eşeğe karşıyım.
Ne? Amanın sen bana eşek mi dedin?
Yok estağfurullah, size demedim yahu. Allah Allah. Bıy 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 bıy. Başkasına söyledim. Bizde kiralık ev mev yok, satılık da yok.
Allah Allah, çattık yahu.
Çattıysan git kafana yara bandı tak.
Tamam ben gidiyorum, beni sinirlendirdin ha. Haydi gittim.
Git Allah Allah. Adama bak be. Beni çıldırttı yahu.
Karagöz ne yaptın bir adama sen öyle?
Ne yaptım be?
Yahu Karagöz'üm iki gözüm.
Ne var yahu fıstıklı üzüm?
Yahu Karagöz.
Efendim beş kulak.
Yahu ben sana dedim ki iki artı bir, üç artı bir daireler var, kiralayacaksın onları demedim mi? Bana bak, seninle bir türlü anlaşamıyoruz biz.
Niyemiş be?
Ya bir türlü dediklerimi anlamıyorsun bir adam. Ben sana iş buluyorum bir sürü. Sen hepsini eline yüzüne bulaştırıyorsun.
Ne güzel sabun gibi. Elime sürdüm, yüzüme sürerim. Şöyle o krem gibi sürerim.
Seninle bir türlü çalışılamıyor. Ne yapayım ben sana? Çoluğuna çocuğuna ekmek götür dedim. Sana yardımcı olayım dedim. En sonunda yine yaptın yapacağını.
Ne yapmışım ya?
Yine adamları kaçırdın. Ben sana şimdi yeni müşteri nasıl getireyim?
Ha, doğru söylüyorsun. En iyisi ben kendi işimi buldum.
Neymiş?
Yan gelip yatmak.
Ya öyle iş mi olur be çocuklar? Allah Allah. Bu adam hep yan gelip yatıyor. Böyle olmaz. Okula gitmedin. Doğru dürüst iş yapmıyorsun. E böyle de hayat geçmez ki.
Geçer geçer.
Geçmez.
Doğru söylüyorsun, geçmez. Ah, tamam peki, özür dilerim.
Böyle özür dilemekle olmaz.
Ne yapacağım?
Bir dahaki oyunlarda daha çok çalışacaksın. Ben bunu bir göreyim.
Tamam tamam.
Aferin sana. O zaman yeni oyunlar için ne diyoruz?
Ne diyoruz?
Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola.
Başka oyunlarda görüşmek üzere. Haydi bakalım.
Hoşça kalın.